Gösteriyorum. Bu benim videolar girmem lazım. Şimdi bana gelen yorumlara bakacağız. Hadi.
Yarın açacak inşallah.
Hadi. Ha, sonra. Arkadaşlar devam ediyoruz videolara da. Nasıl? İşte şuna bir abone olacaksınız. Ben neden kendime abone olamıyorum? Ha.
Bu şey ya.
Hemen geliyorum. Devam ediyorum da.
Abone olma seçeneği sizde olur. Yani bizde olmayabilir.
Ya neden 7 abonem var işte?
Hı?
Şimdi diğer hesaplarıma da bakacağım ne kaç abonem var. Bu 7. Bu 5. Ben daha ne diyeyim? Burada oynatma listeleri var. Bak gördünüz mü bak. Şeye bak. 5 abone, diğerine bakıyorum. Burada da 2 abone. Sanki sen çoğalmaktan düşüyorum. Bu arada bu Among Us'ta bu arada Among ne?
14 abone oluyor. Hı? 14.
Toplamda.
Hı.
Ha.
Hepsini topladık 14.
Ne otoput lan bu? Şimdi Emir'in hesabını gösterebiliyor muyum?
Ne yaparsan?
İzin almam gerekiyor değil mi?
Yok, almana gerek yok.
Arkadaşlar 2 abone. Burada bakın.
Benim kanalıma bakmayınız, tamam?
O da Among Us'ta Minecraft şeyi var.
Ne oldu?
Bakıyorsun be.
Ne bileyim ben.
<laughs> Ben ne diyorsun be?
<laughs> Ne?
Bu da yeni uçacaksınız tamam mı?
Tutan varsa abone olsun.
Bu kaç Nisan'dı ya?
Reklam yapıyorum.
Bugün Nisan 19'uymuş. Ne dedin? Sen zaten herkes tutuyor. Oğlum neden ne bir dakika oldu? Sen bakın.
Yani işte bu nasıl kası? <laughs>
Ya sen neden videomdasın?
Ben.
Arkadaşlar burada Edgar çok iyi oynayanı ve noob gibi oynamak istemediğim için Emine veriyorum. Şu an Emine bay bay.
Hayır hayır, niye ben?
Konuşma sende, konuşma sende.
Ne?
Dikkatli ol, konuşma sende.
Tamam. <gasps> Ben oynayamam ama. Yine benden olmaz ha. Ki.
Biliyorum.
Dur yapacağım ben bunu. Hep bu hoşuma gitmişti. Hep yine yapacağım. Yok hareket etmiyorum. Neyse.
Of ya gittim. Buradan bir ortaya fırlıyorsun var ya.
Biliyorsun buradaki amaç.
Bu da bizi hiç rahat bırakmıyor amacı.
Allah'a ısmarladık.
Çok sesin çıktı. Bu ne biçim bu oyun be?
Öldü ama adam öldü. Hayatta değil ki adam.
Oğlum kaç? Ya amaç bu da ne? Kimse ölmüyor.
Bir kişi öldü. Sen mi öldürdün?
Yok.
Bir kişi daha.
İyi günler. Kaçıncı olmuşum?
Sen üçüncü.
3 iyi.
Sen hayırdır ölüyorsun?
3 2 1.
Bakalım şimdi ben ölecek miyim? Ona göre konuşmam lazım. Sen hayırdır ölüyorsun? Şimdi konuşayım, ondan sonra konuşamayacağım. Sen niye ölüyorsun?
<laughs>
Ağlama tamam. <laughs> Niye üçüncü sıradasın?
Deprem ben. Ona sor.
Tamam, devam ediyoruz arkadaşlar. Ben bir aydır video çekmiyorum zaten. Ağlamıyorum bari, şaka yapmayayım. Ya şunu çok seviyorum. Neden? Çünkü her zaman kazan inşaatı göndermek işime geliyor. Bir dinlememize de izin vermiyorlar sanki bu videoda. <laughs> Arkadaşlar devam göstermeyeceğim şu anda.
Niye dördüncü oluyorsun?
Ay şimdi bana söylemeye başladı.
He? He? Mesela üçüncü oldum ama <laughs> bir farkla bir şey olmaz.
Kutu açım videosu gelecek, bu da gelmeyecek yani. Bu arada Instagram hesabından beni takip edin.
Adı oktan oktan oktan.
Aşağı linkini.
Bırakmıyoruz.
Artık demekten sıkıldı çocuk.
Evet. <laughs>
Tekrardan mefe giriyorum ben. 23. oldu ve ben oyuncu...
Edgar Yellow seviyormuş.
Yellow.
Sarı. Reklam ver.
Sarı rengi mi seviyor?
Yellow hey dedi.
Bir sus.
O dedi.
E diyebilir yani. Sana ne? Artık benim için bir şey yapma. Ben istemiyorum.
Ne yapmışım?
Bir şeyler yapma işte. Yani mesela
Videoda bana bağırıyor arkadaşlar, görüyorsunuz.
yani mesela konuşma.
Bence burada kaç.
Neden?
Tavsiye ediyorum. Gel ölsün.
Oo, ben gebeyim zaten.
Kaç kaç işte, o yüzden diyorum kaç. Saldı adam, öldürmüyor.
Kendisini salmış demek ki, kaybediyormuş demek ki. Bir ölün ya, bakın eminim 3'ü geçmem lazım yani. Ya ikinci ya birinci olmam lazım. Yanında sıfırıncı. Sıfırıncı oluyor mu? Neyse.
O sıfırıncı 10 oluyor.
Neyse bekle. <laughs> Kafa karıştı senin sayende.
Rica ederim. Ana eksi geliyor.
Bakın bak bak 3'ü yendim bak. Bak 3'ten geriyim bak bak bak. Bak bir numarayım.
Evet bir. Evet.
Bak bir numarayım.
<laughs> Doğru.
Emine beni karşılaştırma. Ben birinci numara oldum. Al bakalım şunu. Bakalım o.
Niye ben ya?
Sen kesin sıfırıncı olursun.
Evet.
Bakalım. Bir de evet diyor.
Günler. Evet evet.
Tamam sonra sana dalga geçeriz.
Vay be, son günleri at.
Vay be son günler.
Ben sevmiyorum ya.
Konuş.
Ben konuşmayacağım.
Konuş.
Hayır.
Konuş.
Hayır.
Konuş.
Hayır.
Onu yollama.
Ne?
Bu bende geçerli. <laughs> Ne diyor ki hemen. Ya nedense hep o o. Sen öldün bence. Ya şu an 100 kişi 7. Benim hesabımda bir de.
9. oldum. Hakkını helal et. <laughs>
Arkadaşlar şu çocuğu dövmeye hazır mısınız?
Dur dur dur, şu şeyi çıksaydın oradan. Tamam. Normal devam et.
Şu arkadaşım bu zamana kadar oynamıyor muymuş neyse. Oynamasın oynamasın.
<clears throat>
Şu an gebertmeye çalışıyorum çocuğu. Açmaya çalışıyorum. Sıfırıncı olsam çünkü laf atacak bana.
Evet atacağım.
Aklımda bir laf var. Uzak. Gel diye bir laf.
<laughs> Gel.
Bu zıplama şeylerinden üzerine sanki sen bir yarışmadayım. Edgar yarışması adı. İşte. Son bir sen atacaksın, sonra video bitecek.
Ben.
Eşit olsun.
Tamam.
Eşit.
Tamam.
Çeviriye inanmayın, yalan söylüyor. Her şeyi yanlış çeviriyor. Ve suçu bize atıyor. Aa, neyse.
Küfür ettiğimiz sandı ama küfür etmemiştik o bir şeydi.
Yani küfür ettiğimizde tablete vurduğumda yanlış anlıyor o da her şeyi. Çok iyi, ortaya gitmiyoruz. Bir dakika, kaçıncı oldum?
3 oldu, iyi.
Bir dakika, herkes birbirini kesti şu anda. 3 kişi.
Evet.
Bak üçüncü oldum. Geçebilecek misin? Al, al şunu al. Al yap da göreyim ben sana. Arkadaşlar geçemeyecek. Hızlı ol.
Evet.
Hadi.
Ne?
Hadi.
Girmedi.
Girdi. Güzel bir şey misin sanıyorum.
<laughs>
Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayınız Prense. Evet. Ama bu emoji çok seviyorum.
Devam etsene ya. Kesin sıfırıncı olsun ama neyse.
Vay çakal kurt.
Ne?
Yok bir şey.
Okey.
Al.
Altıncı.
7. oldum. 7 7. Değil mi? 7 bak iyi, o da iyi.
Noob olduğunu, noob oynamadığını kanıtladın yani. Tam tersi noob olduğunu kanıtladın.
Sen de öyle kanıtladın.
Ben sıfırıncı oluyorum.
0 7 ise 10. oluyor bu arada.
Hayır, ben birinci oluyorum. Bir. Tek onu kaybetmek istemiyorum.
Ben de oluyorum.
Şimdi
Ben bu tablette oynayamıyorum ki. Kendi tabletimde oynayabiliyorum.
göreceğiz.
Sana göstereyim istersen.
Videoda utanıyor Emin. Arkadaşlar videoda utanıyor gibi geliyor bana.
Kim? Ben.
Tabii utanıyor. Yok, başkası utanıyor.
Ha tamam iyi. Ben değilsem iyi.
Şu ortayı kimse açmasın var ya. Oynamaktan hoşuma gidiyor.
Biliyorsun bir adam böyle yapmıştı. Adam böyle oynuyor ama biri açacak. Kim açacak?
Yani bir bozacak burayı.
Aa bak bozdu Dynamike. Kaçın. 3 kişi kaldı. Artık tek.
Sen yedinci olmuşsun ama neyse. Aa bak. Kim?
Birinci olmuş. Ne olmuş?
Ne şu? Arkadaşlar hoşça kalın.
Bunu tablette oynamıyorum.
Bay bay. Bu arada şu ikisi birbirine benzedi bak.
Bay bay.
Bir Edgar'ın saçı aynı bakın. Bay bay. Niye video bitmiyor? Bay bay.
Görüşürüz.
Bay bay diyorum. Niye anlamıyorsunuz? Bay bay. Bay bay demek de mi yasak? Bak şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Arkadaşlar bay bay. Video bitmiyor be.
Bitirsene.
Bay bay de. Bay bay. Bay bay. Bu arada videoyu izlemeyi unutma bak. Videoyu izleyince izlemez söyleyeceğim hemen.